Şimdi normal olarak sağlıklı bir kalp nasıl işler? Sağ üst kulakçıktan gelen, vücuttan toplanan kirli kan aortium denir veya kulakçık. Oradan karıncığa iner, vertikül, sağ vertiküle. Sağ vertikülden gelen kirli kan akciğere pompalanır. Akciğerde temizlenen kan sol atriuma veya kulakçığa, oradan da sol karıncaya veya ventriküle gelir. Buradan da aorta pompalanır. Bütün vücuda yayılır. Bir de kalbi besleyen çok hassas ince damarlar var. Çok hassas damarlar var. Koroner dediğimiz kalbi besleyen damarlar, atar damar, toplar damar vesaire. Şimdi bu damarlarda yanlış beslenmeden, ilaç kullanmaktan vesaire vesaire nedeniyle koroner kalp damarları beslenemezse ne olur? Damar tıkanırsa damarlarda koroner kalp yetmezliği ortaya çıkar. Buradaki atar damar veya toplar damarda plak oluşursa. Kalp beslenemezse ne olur? Beslenemeyen bölge yavaş yavaş bozulur, çözülür. O bölgedeki hücre, kas zayıflamaya başlar. Tedavi edilmezse Allah korusun gitti bitti. Hayat biter yani, çok tehlikeli. Şimdi neden böyle oluyor? Neden damarlar tıkanıyor? Asidoz diye bir yazı yazdım ben yıllar önce. 30-40 yıl önce. Bu yazmış olduğum yazıda dedim ki peynir fare zehrinden daha tehlikeli dedim. Çok tepki aldım. Haliyle normal. Şimdi aşırı et yemek iyi değil. Peynir hele hiç yememek gerekir. Yıllar önce yazdığım bu peynirle ilgili yazı çok tepki çekti. Benim hanımefendi hazretleri yıllar önce sofrayı donatıyor. 7-8 çeşit peynir. Benim de burada kolumun içinde mercimek kadar bir yağ bezi var. Yarım saat sonra burası hafif şişiyor, ağrıyor, damarları sıkıştırıyor. Durup dururken neden ağrıyor? Kahvaltıdan sonra ağrıyor. Başka zaman ağrımıyor. Buranın yağ bezi neden ağrıyor diye inceledim. Yediğim bir şey dokunuyor. Araştırdım, araştırdım, sonunda peynir. Peynir hakkında detaylı bir araştırma yaptığımda New York McDowell Araştırmalar Enstitüsü Amerika Birleşik Devletleri'nde 3200 bayan üzerinde araştırma yapmış. Aşırı et ve peynir tüketenlerin idrarında bir asit, 2 kalsiyum tespit etmiştir. Hani doktora gittiğinizde peynir ye, kemiklerin güçlensin, kalsiyum, kalsiyum diyor ya. Külliyen yalan, yanlış, masal, hikaye, uydurma. Niye? Çünkü peynirden aldığın kalsiyumun bu peynirin sebep olmuş olduğu asit nedeniyle 4-5 katını atarsın. Peynirin sebep olmuş olduğu asidoz nedeniyle diyelim ki 100 gram peynir yedin, 100 miligram kalsiyum aldın. 600 miligram atarsın. Neden? Tüketmiş olduğumuz gıdalar mitokondrin, ben deyin soba, siz deyin mono, yani mikro nanometre boyutta bir atom santralı. Tüketmiş olduğumuz gıdalar mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüştürür. Her şey. Bünyemiz, vücudumuz ne yapar? Her şeyi şekere dönüştürür veya yağ.
Mitokondride hem yağ yakılır, enerji dönüşür, hem mitokondrinde karbonhidrat içeren tahıllar, zepseler, meyveler hepsi şekere dönüşür, yakılarak enerjiye dönüşür. Bu bir kas hücresinde, burada bir kas hücresinde 2000'den fazla mitokondrin olabilir. Bir hücrede 2000 mitokondrin. Bunlar yakıyorlar da ne oluyor? Hep enerjiye dönüştürüyor. Enerji santralı, atom santralı gibi. Üretmiş oldukları elektriği, enerjiyi beyne gönderiyorlar. Beyin kullanıyor %80'ini. Ha, bu enerjiye dönüşürken ne oluyor? Ortaya yanan glikozdan dolayı hidrojen ortaya çıkıyor, element. Karbon ortaya çıkıyor, hidrojen, karbon ortaya çıkıyor. Serbest radikaller ortaya çıkıyor. Oksijen de değişiyor. Süper oksijen, anyon, nitrik oksit vesaire vesaire. Burada ortaya çıkan glikoz veya yağlar yandıktan sonra hidrojen ve karbon, oksijen bununla hemen reaksiyona girerek karbonik aside dönüştürüyor. Karbonik asit. Hemen nötrleşiyor. Sadece karbonik asit değil. Asetik asit, karbonik asit, efendim laktik asit, çeşit çeşit asitler ortaya çıkar. Fakat en yoğun karbonik asit. Tüketmiş olduğumuz gıdalar yakıldıktan sonra karbonik asit. Bu asidi bünyemiz hemen nötrleştirmesi lazım. İnsanın kanı, kan değerleri, pH değeri doğduğu günden öleceği güne kadar 7.40 hafif alkalik, hafif asidik olabilir. Binde 5 oynama olabilir. 6.9'a düşse kalp kasları erir. Kalp kasları erir, kaslar erir. Vücut erir. Ölür yani. Risk. Çok büyük risk. O nedenle binde 5 bir oynama olur. Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde insanlar peynir yemiyor. Çürük madde diyorlar. Çürük madde. <laughs> Buna dedim ki ne diyorsun sen ya? Peynirden güzeli var mı? O peynir yenmez. Peynir toksik madde, zehir falan diyor. Allah Allah dedim ya, bu ne böyle diyor. Araştırdım araştırdım, doğru söylüyor. Dünyada 5 milyar insan peynir yemiyor. Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos. Bilmiyorlar bile. Peynir diye bir şey bilmiyorlar, kullanmıyorlar. Evet, şimdi ortaya çıkan asidi vücudumuz değiştirmesi, dönüştürmesi, asidi nötrleştirmesi gerekir. Aksi halde asidoz oluşur. Asidoz çok tehlikeli. Kalp kası dedim ya normal 6.9. Vücudun her organındaki asit baz dengesi biraz farklı. 6.5'e düştü mü kalp krizinden ölebilir. Asit lenf bezlerini bozar. Lenf bezleri şişer, iltihaplanır. Asidoz. Asidoz vücutta amonyak, aflatoksin, aldehit vesaire vesaire toksik maddelerde oluşmasına sebep olur. Değişir dönüşür toksik maddeye. Hücreleri bozar, bağışıklık sistemini çökertir, damarları sertleştirir, lenf sistemini bozar, sinir sistemini bozar, bağ dokusunu bozar. Vücut çöplüğe döner. Asidoz. Bu yani asit fazlalığı demek. Asidoz. pH değerinin 7.40'tan aşağı doğru inmesi hayati tehlike demek. 7.40'ın hafif üstüne çıkabilir. İşte burada eğer ki fazla asit ortaya çıkarsa, vücutta, insan vücudunda aşırı asit ortaya çıkarsa oksijenle hidrojen Karbon birleşerek karbonik asit üretimi yavaşlarsa karbonik asite dönüştürmesi lazım. Vücuttaki biriken karbonu, hidrojeni oksijenle birleştirerek karbonik asit üretir önce. Asit. Bu asidi vücuttan atamazsa, akciğer almış olduğu oksijen yetmezse beyincik komut verir. Der ki o fazla oksijen alma. Oksijen almazsa ne olur? Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk başlar. Oksijen alımı yavaşlarsa tehlikeli. O da tehlikeli. Asit de tehlikeli. Oksijen alımının yavaşlaması da tehlikeli. Bünyemiz karbonik asiti tuzla reaksiyona sokar. Sodyum bikarbonat ve mide asidi, hidroklorik asit ortaya çıkar. Mide hem hidroklorik asit, mide asidi üretir, hem sodyum bikarbonat üretir. Fakat sodyum bikarbonat bazik, yani alkali bir madde, tuz diyelim. Bunu pankreasa gönderir. Pankreas sodyum bikarbonat üretmez. Midenin dışları tabakalardan oluşur. Sodyum bikarbonat üretir, kendi kullanmaz. Pankreasa gönderir. Evet, şimdi konusu sırası değil ama bir şey söyleyeyim. Bazıları pankreasın altındaki kalın bağırsağı değiştiriyorlar, dönüştürüyorlar. Ya şeker hastalığını tedavi etmek için bir şeyler yapıyorlar ama orada riskli bir bölge. Mide ile pankreas birbirine bağlantılı. Oraya sodyum bikarbonatı oraya naklediyor. Midedeki mide asidi pH'i 1,5-2 çok sert bir asit mide üretiyor. Yediğin bütün gıdalardaki her türlü bakteri, virüs, mantarı yok eder. Kaynar su gibi hepsini haşlar. Mide görevini yaptıktan sonra sindirilen besinler, hazmedilecek hale gelen besinleri 12 parmak bağırsağına gönderir. Pankreas da oradan sodyum bikarbonatı gönderir. Mideden gelen asidi nötrleştirmesi lazım. Nötrleştirir, zararsız hale getirir. Yani insan vücudunda bir karbonik asit ve bir karbonat dengesi var. Tampon dengesi, tampon. Bu denge şaşarsa hayati risk başlar. Aşırı et ve peynir tüketmek ürik asidi artırır. Ürik asit de aynı şekilde böyle parçalayıp vücuttan suyla karbondioksit değiştirerek dönüştürerek vücut atamazsa başta böbrekler ve diğer organlarda, dokularda ne olur? Ürik asit tuzu oluşur. Bu da kristalleşir. Jilet gibidir. Ağrı verir, sızı verir, romatizmayı tetikler vesaire vesaire birçok hastalık tetikler. Evet, şimdi kalp damarlarında ve bütün damarlarda böyle koroner kalp yetmezliği vakaları aşırı et tüketmekten veya aşırı peynir tüketmekten olabilir. Şimdi Profesör Doktor X protein ağırlıklı beslenin falan filan. Sürekli et, peynir, yumurta yerse vatandaşın sistem çöker. Ekmek de yiyemiyor. Mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez de yiyemiyor. Çünkü kandidayı besliyor. Kör bir döngü. Ne yiyeceğiz o zaman? Yani kandida varsa tatlı ve tahıl tehlikeli. O zaman et, protein ağırlıklı et, balık, tavuk, yumurta yeme, balık değil, et, balık, peynir, yumurta yerse bu sefer de plak oluşur.
Bütün damarlar, sistem çöker. Aşırı karbonik asit sistemi çökertir. Asidoz. Şimdi vatandaş Gaziantep'te 3 defa stent taktırmış. 3 defa. 4. defa stent taktıracak. Camiden çıkmış. Üzgün. Arkadaşı demiş ki neye üzülüyor? Ya 3 defa stent taktırdım. 4. defa stent taktıracağım. Çok kötü oluyorum. Psikolojim bozuyor. Panik oluyorum. Korkuyorum falan filan. Aa, Gökçek halleder. Gökçek kim demiş ya? İbrahim Gökçek. O anda çok çok çeşitli ürünler var. Halleder. Ha, burada Limsa ürünlerin şahı padişahı. Kalp damar için 10 numara. Sadece o değil. Alıç var, Japon poligonumu var, Cordyceps var, çoban çökerten var. Kalp damar için bizde ürün çok. Sorun yok. Ha, söylediklerim de bilgi belge klinik araştırmasına dayanır. Ahmet söyledi, Mehmet söyledi değil. Evet. Yani kalple ilgili bilgi birçok sorun var. Atar damar, toplar damar farklıdır yapıları, özellikleri bakımından. Damarın içerisinde lif bağ dokusunun içerisinde elastik lifler var. Onun içerisinde düz kaslar var. Onun içinde endotel tabakası var. Yani 4-5 tabakadan oluşuyor kalp damarları, bütün damarlar, atar damarlar, toplar damarlar. Farklı olarak ventilleri var. Kanın geri akması, baldır bacakta, kollarda aşağı doğru sarkmaması, kanın birikmemesi için. Burada da gördüğünüz gibi çok özel bir yapıya sahip. Burası da kılcal kan dolaşımı. Şimdi çok karmaşık bir şey var. Kalsiyum şu damarların içerisinde endotel tabakada, en iç tabakada zafiyet oluşursa herhangi bir şekilde buranın hemen lipitle, yağ tabakasıyla, basınçla, herhangi bir darbede, ezilme, burkulma, morarmada, damarlarda içerisinde küçük çentikler, yırtılmalar olabilir, sızıntı olabilir. Hemen buranın damarın iç yüzeyinin özel bir yağ ile, lipitle tamir edilmesi gerekir. Bulamadı. Ne olacak? Kalsiyumla yama yapar. Peynirdeki kalsiyum. Kalsiyum kemikte olması gerekirken damarlarda, sinirlerde, bağ dokusunda, orada burada şurada olursa kireçlenmeye sebep olur. Asidoz burada damarları ne yapar? Bozar. Sertleşme olur, plak oluşur. Damarların üst yüzeyinde. Yani kalsiyum burada kemik değil de vücudun başka noktalarında olursa ve lipid bulunmazsa hiç, yani şimdi et yememek de kötü, yağ tüketmemek daha kötü. Zeytinyağı, çörek otu yağı, çeşit çeşit yağlar var. Ayçiçek yağı. Bu yağlar damarların iç yüzeyindeki lipid oluşumunda rol oynar. Buralarda herhangi bir zafiyet oluştuğunda hemen ora lipitle, yağla onarılır. Ama yağ bulamadı. Yanlış besleniyor vatandaş. Ne oldu? Oraya kalsiyum yaması olur. Kalsiyum, kalsiyum, kalsiyum damarların, sinirlerin, lenf sisteminin, bağ dokusunun, bütün sistemin kireçlenmesi demek. Bu da sistemin çökmesi demek. Şimdi adamın biri beni aradı. Diyor ki ben limsa kullandım, alıç kullandım, Japon poligonumu kullandım. Niye bana etki yapmadı? Tansiyonum düşmedi. Ne zaman oldu? Problem ne zamandır var? Tatil yaptım 3 hafta Antalya'da, Konya altında. Ondan sonra sorun çıktı. Dengesiz güneşlenmek tehlikeli. Niye? Su kaybediyorsun, tuz kaybediyorsun, mineral kaybediyorsun ama kalsiyum kaybetmiyorsun. Kalsiyum vücutta depolanıyor. Kalsiyum, magnezyum dengesi bozuluyor. Kalsiyum, fosfor dengesi bozuluyor. Kalsiyum denge şaşıyor. Kalsiyum fazlalığı var. Oraya buraya damarlar ne oluyor? Boru gibi oluyor, sertleşiyor. Tabii ki tansiyon yükselir. Kireci çözmeden tansiyonu çözemez. Yani aşırı bir kireçlenme var dokuda. Eklem kireçlenmesi değil sadece. Damar kireçlenmesi, sinir kireçlenmesi, bağ dokusu kireçlenmesi. Bütün sistem vücutta vitamin, mineral, enzim vesaire vesaire birçok şeyi kaybediyorsun. Tuz kaybediyorsun, mineral kaybediyorsun ama kalsiyum vücutta kalıyor. Depoluyor, depoluyor. Ne oldu? Sistem çöktü. Damarlar sertleşti, elastikliğini kaybetti. Yırtılan yerlerde yamalar yerine, lipid yerine kalsiyum depoladı. Damarlar sertleşti. Herhangi bir şeyi tükettiğinde ne olur? Tansiyon yükseliyor. O zaman kireci çözeceksin önce. Nasıl çözeceksin? Söğüt, metil sulfonül metan, MSM, glukosamin yağını, bamya, boswellia, 40 kilit. Yani sistemi çözmeden, kireci çözmeden damarlardan, sadece damarda değil, lenf sisteminden, sinir sisteminden, bağ dokusundan, vücuttan kalsiyumu atmadıkça şakır şakır terlemek güneşin altında güzel. Ama vücudun dehidrasyon oluyor. Dehidrasyon. Vücutta su azalıyor, kireç kalıyor. Kireçli bir vücut. Ne yapmamız lazım? Lavabo kireçlendi. Kireç çöz döküyorsun, açıyor. Değil mi? Veya başka bir şey yapıyor. Burada da damarlar kireçlendi. Ne yapacaksın? İşte burada 40 kilit, boswellia, söğüt, bamya. Önce çöken sistemi tekrar tamir etmek gerek. Mesela at kuyruğu otu. At kuyruğu yani 40 kilit. Birleşiminde çok yüksek oranda silisik asit içerir. Bağ dokusunu güçlendirir. Elastik hale getirir damarları, sinirleri, bağ dokusunu. Çok çok önemli. Vücuttaki alüminyumu dışarı atar. Flavonoidler, flavonoid glikozitler, organik asitler vesaire vesaire içerir. Klinik araştırması yapılmış mı? Yapılmış. Sayısız. Kanın yapısını, dokusunu, yani kan sadece karaciğerde yapılıp üretilmiyor. Kan aynı zamanda kemik iliğinde üretiliyor. Kemik iliğindeki kanın kalitesini temizliyor. Lösemiye, kan kanserine bile etkili. Eskiden vereme karşı kullanılmış, vereme karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Kolombiya Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir araştırma Amerika Birleşik Devletleri'nde. Süleyman Bey, bel fıtığı için gitmediğim doktor kalmadı, almadığım ilaç kalmadı, ağrılardan duramıyordum, 40 kilo seti kullandım, hiçbir şeyim kalmadı, 10 yaş gençleştim, Allah razı olsun demiş. Mahir Bey, yaşlanmaya bağlı eklem ağrıları vardı. Merdiven çıkmakta Yataktan kalkmakta zorlanıyordum. 40 kilit seti kullandım. Rahatlıkla yürüyüşe başladım demiş. Feyza hanımefendi diz sıvısı kaybından dolayı iğne vereceklerdi. Yaptırmadım. İbrahim Bey'den 40 kilit seti aldım, kullandım. Dizlerimde ağrısızı kalmadı. Çok çok gençleştim. Çok faydası. Yani burada bir sürü eklem kireçlenmesi, damar kireçlenmesi, sinir kireçlenmesi, lenf sistemi kireçlenmesi, bağ dokusu genişlemesi. Yani vücutta kireç oranı artarsa 40 kilit, bamya, boswellia, söğüt var. Şimdi damarlar büzülmüş, böyle kireçlenmiş, boru gibi olmuş. Sen buna alıç kullan, Japon poligonumu kullan, limsa kullan. Olmaz. Önce kireci çözeceğiz. Sonra zaten kalp damar için hiçbir yerde olmayan ürünler bizde var. Mesela alıç. Türkiye'de 90 çeşit alıç yetişir. Sadece ikisi tıbbi amaçla kullanılır. 14 doktor, profesör doktor 1991, 92, 93, 94 yıllarında yapılan araştırmalarda 741 kalp zafiyeti olan hastayı tedavi etmişler. Alıcın yaprak ve çiçeğinden elde edilen ekstrakla 3664 hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. 940 kardiyolog Almanya'da Sağlık Bakanlığı ortak çalışması 940 kardiyolog gözetim denetiminde 3664 hasta tedavi edilmiş. First ve ekibi 1994 yılında 40 hastayı tedavi etmiş. Alışla Tauchert ve ekibi Leverkusen'da 132 hastayı tedavi etmiş. Yani kalp damar için dünyada en etkili bitkilerden biri alıç. Bana neden etki yapmıyor diyor. Kireçlenmişsin. Vücutta kalsiyum birikmiş. Kalsiyumu atmak lazım ki kalp çalışsın, alıç görevini yapsın. Japon poligonomu ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Japon poligonomunun kansere karşı etkili olduğu, vücutta tüketmiş olduğumuz yağları değiştirerek, dönüştürerek lokotrine dönüştüren bir enzim var. COX-1, COX-2 diye. Bunlar normal olarak linolen asit, linoleik asit, araşidonik asit dönüşür. Linolen asit, linoleik asit, araşidonik asit. Araşidonik asit, prostaglandin E1, E2, bu da kolesterola ve hormonlara dönüşür. Erkeklik hormonu, kadınlık hormonu vesaire, bütün hormonların ham maddesidir yağlar. Şimdi ama ne oldu? Efendim bademcik iltihabı oldu. Tedavi olmadan kana karıştı, iltihap yayıldı. Karaciğere zarar verir, oraya bir zarar verir. Karaciğer elengaz destraz enzimleri yerine lökotrini tetikleyen enzimler ortaya çıkar. Onlar ağırlık var. Lökotrin ortaya çıkarsa iltihap oluşur. Romatizma oluşur. Vesaire vesaire, eklem kireçlenmesi olur, budur, şudur. İşte burada Japon poligonumu dünyada en etkili bitki. Japon poligonumu. Kansere karşı etkili. Klinik araştırmalar burada kalp damar için resveratroldan 30 kat daha güçlüdür. Üzüm çekirdeğinin birleşiminde resveratrol içerir. Bağışıklık sistemi güçlendirir, kansere karşı kullanılır. Resveratroldan 30 kat daha güçlü. Evet. Koroner kalp yetmezliği sorun değil. Varis, venöz yetmezlik sorun değil. Beyinde anevrizma olursa sorun değil. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Her türlü.
Ama yanlış beslememek gerekir. Her gün et yiyorum ben, afiyet olsun. Ama bir gün asit patlarsa, asidoz olursa sen de patlarsın. Peynir dünyanın en tehlikeli maddesi. Asidoza sebep olur. Peynirden aldığın kalsiyumun 3-4 katını atarsın, kalsiyum eksikliği ortaya çıkar. Kolesterol oluşur. Kadının birisi Almanya'da gözünün etrafı altı tereyağı gibi lekeler. Sende çok kolesterol var. Çok mu peynir tüketiyorsun dedim. Peynir çok sağlıklı dedi. Kolesterol da çok tehlikeli bak. Kolesterol peynir yiye yiye kolesterolün artmış, yağlanmış. Yani kalsiyum oranı düşmüş. Yağ tabakası oluşmuş. Bizim bir vatandaş 4. katta oturuyor, nefes alamıyor. Doktor birçok ilaç vermiş, fayda etmiyor. Dedim ki bak, limsa damarlar açar, plakları çözer, yağları eritir. Her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör, kalp rahatsızlığı. Sarımsak kokusu var birazcık. Birazcık olsun, ne yapalım yani. Miyom eritir, yağ bezini eritir, tümör eritir. Limsa. Evet, doğru beslenmek lazım. Dediğim gibi peynirle ilgili 40 yıl önce yapmış olduğum çalışma hala geçerliliğini koruyor. Değişen bir şey yok. Amerika'da klinik araştırması yapılmış. Peynir demek asit demek, asit asidoz demek. Et de yenebilir haftada 2-3 defa. Çok sık et tüketmek o da zararlı, ürik asidi arttırır. Doktor Austin protein ağırlıklı beslenme beslenme dedi dedi dedi. Protein diyeti tavsiye etti herkese. Adam böyle dönercinin önünde durmuş. Oradan akan yağları bardağa doldurup içiyor. Ama aşırı et tükettiği için kalp krizinden öldü. Doktor Austin, Atkins, pardon, Doktor Atkins diyeti. <laughs> Protein ağırlıklı beslenme. Daha sonra Doktor Dukan diyeti, Dukan. Şimdi Karatay diyeti de aynı bu Atkins ve Dukan diyetinin taklidi. Karatay diyeti. Ekmek yeme. Kandida yoksa her türlü un mamulü, tahıl, tatlı tüketebilirsin. Kandida yoksa. Kandida varsa tehlikeli. Çünkü kandida glikozla beslenir. Karpuz, kiraz onlar da tehlikeli. Çünkü glikoz, şeker içerir, fruktoz. Kandidayı besleyen her şeyden uzak durmak lazım. Kimyasal ilaçlar kandidayı besler, azdırır, kudurtur. Hamurlu tatlı gıdalar da onun besinidir, çoğaltır. Kandida varsa tatlı tahıl tüketmek yok. Ama kandida yoksa sorun yok. Kimyasal ilaç kullanmayanlarda kandida sorunu olmaz. Herkes her gün ekmek tüketiyor. Onlara bir şey olmuyor. Neden? Kandida yok. Kimyasal ilaç kullanırsan antibiyotik özellikle kandida bütün bağırsağı kaplar. O zaman tehlikeli olur. Ama peynir her zaman herkese tehlikeli. Çünkü asidoza sebep olur. Asidozla ilgili detaylı bilgi benim sayfamda var. Bitkiara.com. İnsan vücudundaki tamponları bozuyor, sistem çökertiyor. Asidoz. Kalp damar zafiyetine sebep olur.